SAVAŞ NEDENİYLE UKRAYNA'DAN TAHLİYE EDİLEN AHISKA TÜRKLERİNDEN OLUŞAN 9. KAFILE ELAZIĞ'A GELDİ.
Ukrayna'dan tahliye edilen Ahıska Türklerinden oluşan 9. kafile de Elazığ'a ulaştı. Dışişleri Bakanlığı'nın organizasyonuyla ülkeden tahliye edilen 127 Ahıska Türk'ü Elazığ Havalimanı'nda Vali Yardımcısı Abdülkerem Abbasoğlu'nun da bulunduğu ekip tarafından çiçekler, bayraklar ve "Aziz soydaşlarımız hoş geldiniz" yazılı pankartlarla karşılandı.
Anam babam sürgün olmuş bir insanım. Gürcistan'dan Özbekistan'a, Özbekistan'dan Azerbaycan'a, Azerbaycan'dan Ukrayna'ya, Ukrayna'dan da şimdi Türkiye'ye. Türkiye'ye geldiğimden çok memnunum. Birinci Allah, ikinci Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kardeşime selamlar diyelim. Türkiye milletine, Türkiye'nin bütün halkına selamlar diyorum. Bu işi teşkil edenlere de selamlar diyorum.
Çok güzel geldi. Allah bu işi yapan insanların hepsine uzun ömür, sağlık, bin bereket, balalarına, dünyadaki cümle alem Müslümanlarımızın hepsine de bu insanları tanımayı isterim ki tanısınlar. Bütün insanlar, olsun Rus, olsun Ukrayn, olsun Özbek, hepsi sizleri tanısın. Çok razıyım. Çok güzel kabul ettiniz. Balalarım da çok sevindiler. Bu verdiği hediyeleriniz ömrümüzde en güzel olan hediyelerden biridirler.
Havalimanının bekleme salonuna alınarak ihtiyaçları giderilen Ahıska Türkleri, işlemlerinin ardından otobüslerle yerleştirilecekleri Aşağı Demirtaş Geçici Konaklama Merkezi'ne götürüldü.
Memnunuz. Çok güzel bir duygu. Hani sahiplenmek, hani sahibimiz olduğunu bilmek, böyle bir devletimizin arkamızda olduğunu, yani öyle bir durumdan bizi çıkartıp getirmesi tabii ki çok gurur verici, çok iyi bir şey. Böyle bir şey yani yaşamak lazım. Ya ne diyeyim? Allah devletimizden, milletimizden, emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Ama oradaki durumdan sonra buraya gelmek çok güzel bir şey. Yani Türkiye devletinden, Türkiye milletinden Allah razı olsun. Ve inanın birçoğu devlet, birçoğu hükümet Ukrayna'da bu durumdan dolayı kendi vatandaşlarını çıkartamıyor, götüremiyor, hiçbir hareket yapamıyor ama <laughs> samimi söylüyorum, yani Türkiye hükümetinden Allah razı olsun, bizi o durumdan buralara getirdi. Çok sağ olun.
Kente gelen 9. kafile ile konaklama merkezine yerleştirilen Ahıska Türk'ü sayısı 1388'e ulaştı.